Umre veya ziyaret tavafı esnasında eli, burnu veya başka bir yeri kanayan bir Hanefi, o esnada Şafii mezhebini taklit edebilir mi?
Hanefi mezhebine mensup olan bir kişinin tavaf esnasında bir yerinin kanaması halinde abdesti bozulur. Bu durumda yapması gereken tekrar abdest alıp kaldığı yerden veya baştan başlayarak tavafını tamamlamaktır. Şayet umre veya ziyaret tavafına abdestsiz olarak devam edecek olursa kendisine dem gerekir. Abdest alıp tavafı yeniden yaparsa ceza düşer. Hastalık, yaşlılık veya aşırı izdiham gibi sebeplerle yeniden abdest almanın zor olduğu durumlarda Hanefi olan kimse Şafii mezhebini taklit ederek tavafına devam edebilir.